Karabaş. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Karabaş Bey aldım. Ateş ve Zehir'in yanına gideceğim. Gel Karabaş gel. Rüzgar geliyor, inşallah sesim size iyi geliyordur. Seni manyak seni. Hani bundan sonra Karabaş duman videoları hani daha sık olacak. Bu arada arkadaşlar hani giden köpeklerim için de bir açıklama yapayım. Yani gerçekten iki üç gündür hani açıklama yapmaktan bıktım. Çünkü neden arkadaşlar? Öncesinde sonrasında video çekerken yani her şeyi böyle en ince detayına kadar söylüyorum. Söylememe rağmen yani yine yani kalkıp ya Beraz'ı neden verdin? Ya nasıl verirsin? Ya zalımı niye gönderdin? Ya, ya Allah rızası için şu videoları izleyin. Ondan sonra söyleyin. Ha bir de yani bunu defalarca söyledim. Günler öncesinde de söyledim. Hani böyle böyle bir zor durumdayım. Sıkıntılar yaşıyoruz. Köpekleri vermek zorunda kalabilirim. Hani bir arayış içindeydim. Her şey olmuş bitmiş. Hani şimdi söylemenin hiçbir manası yok. Ha bir de yani eğer gerçekten böyle değerli birkaç tane abimiz hani yardım etmeseydi yani ben hepsini vermek zorunda kalırdım. Çünkü arkadaşlar bu öyle bir şey ki yani karar vermeniz lazım. Çabuk karar vermeniz lazım. Çünkü yani böyle zaman aleyhinize işliyor. Yani ya bir çözüm bulacaksınız ya çözümü kökten halledeceksiniz. Ya da böyle hani yarısını verip yarısıyla devam edeceğiz. Böyle idare edeceğiz ki hani işlerimizi yoluna koyana kadar. Ben de öyle bir karar aldım. Karabaş. Bak bak bak. Orada iki köpek var. Karabaş. Ya şunun gelişine bakın ya. Bak bak bak.
Şu arkadaki dişi. Şu köpeğe bakın. Ne kadar büyük. Tamam hadi gel, hadi gel, hadi gel. Gel Karabaş gel. Gel, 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 gel. Gel olay çıkartma. Gel, gel Karabaş gel. Seni manyak seni gel. Gel gidelim gel. Ya yemin ediyorum bunun yavrulukla hiçbir alakası yok. Yani normal. Eğer eski izleyicilerimiz olmasa yeni izleyicilerimiz hani Karabaş'ın şu an bir yaşında on üç aylık buna kesinlikle inanmazlar. Ya normal böyle erkek köpek gibi davranıyor. Hiç hiç taviz vermiyor. Yani Pars olsa Pars oynuyordu biliyorsunuz. Ama Ateş koyunlara gittiğinden beri biraz daha ağır. Ama bu tam değişik böyle yani tam modunu yakalamış yani. Gel gel. Seni manyağın oğlum manyak. Bak Karabaş gitti. Gel Zehir, gel Zehir gel. Karabaş Zehir'in yanına gidiyor. Gel gel gel. Gel Karabaş gel. Teşo Bey geldi. Karabaş! Tamam tamam tamam. Karabaş! Yok siz. Oho! Karabaş! Gel gel gel. Ateşi bırakmıyoruz. Bu manyağı tuttuk, hadi gidelim. Bak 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 bak. Lan durmuyor bu. Şimdi dur dur dur. Ateş Zehir buradalar. Bırakamıyoruz bu manyağı. Gel gel gel. Köpeklere gidiyorlar ya. Bu ortalığı yıkıyor ya, yıkıyor ya. Lan dur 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 dur. Karabaş be. Ateş. Gel Ateş gel. Ateşe bak hele, manyağa bakın hele.
Ya işte arkadaşlar bakın bu, al bu size açık ve net örneği yani, bakın bırakamıyoruz. Hani bazı arkadaşlar neden? Hani karabaşı onlarla bırakamıyorsun ya da bırakmıyorsun ateşin yanına gitsin. İşte böyle arkadaşlar, hadi gel de bırak. Yani bu ikisi ortalığı yıkar. Hele bu hiç durmaz. Teşo Bey. Teşo Bey. Yani bıraktığım gibi gidip köpeklere çökerler. Ki çöküyorlar zaten. Yani direkt adamın köpeklerine çöküyorlar. Karabaş dur dur, sen bırakmayacağız. Gel. Gel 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 ya, yemin ediyorum Karabaş. Yani beni perişan etti. Ya bir saniye ya, bir köpek bir saniye durmaz mı ya? Ya mecburen. Bak boyuna ip attım. Burada bekleyeceğim ta ki o amcam buraya gelene kadar ya, manyak ya. Ya bir saniye bir saniye ya. Köpeğin sesi geliyor. Nasıl hemen kafasını kaldırıyor seni manyak psikopat seni. Gel gel. Gel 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 gel. Ya böyle bir şey yok, yemin ediyorum ben. Hani böyle inat görmedim. Ya bir saniye bir saniye durmuyor ya. Bu böyleyse bunu hani beş ay sonra bunu tutamayız. Yemin ediyorum bunu tutamayız. Bu dumanı da geçmiş. Boşuna manyak oğlum manyak demiyoruz ona. Gel gel, hele hele ateşi bıraksam yani oyla ateş yemin ediyorum ortalığı yıkarlar. Zaten zehir, zehir bizim yeni zindan. Ondan da beter. Ortalığı acayip karıştırıyor. Gel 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 gel. Seni manyak psikopat şizofren seni. Gel mecbur. Biraz uzaklaşacağım ta ki amcam bu tarafa gelene kadar. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Lan, lan deli ya. Kafasına bakın kocaman. Ya gerçekten yani Karabaş her şeyle dört dörtlük. Hele rengi aşırı hoşuma gidiyor. Hani duman da böyle hafif kızıla kaçıyor. Bu biraz daha koyu. Yani dumanın böyle iki ton koyusu. Hani benim bizim arkadaşlar eski takipçilerim biliyor. Yani ve eski Karabaş'a çok benziyor. Bizim eski Karabaş'a aşırı benziyor. Yani böyle Renk, tip, yani her şeyle benziyor. Sadece hani bir kuyruğu dumanın kuyruğuna benziyor. Bizim eski Karabaş kuyruğunu çok iyi tutuyordu. Seni manyak seni. Dur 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 gel burada bekleyelim. Ateş onlar gelene kadar. Karabaş, Karabaş. Karabaş vallahi billahi beni aşırı yordun Karabaş. Bak bak nasıl durmuş bak. Bak şu manyağı görüyor musun nasıl geliyor? Bak şimdi tanıdı. <laughs> Lan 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 zehir. Alan zehir. Alan zehir. Var ya yani ortalığı öyle bir karıştırıyor ki. Teşo Bey. Teşo Bey. Sizi manyaklar sizi bak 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 bıraktığım gibi vallahi billahi gidecek. Tamam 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 gel gel gel. Bakın vallahi billahi ateşin gözü Karabaş'ta. Yani bırakırsam yine ikisi kim bilir nereye gidecek. Lan Karabaş. Lan Karabaş. Dur dur biraz daha ilerleyelim seni bırakacağım dur. Yemin ediyorum Karabaş. Yani hani nasıl diyeyim? Ellerim mahvoldu. İp de getirmemişim normal. Hani bir ip. Hani ellerimi acayip acıtıyor. Ulan şu manyağa bak, şu koca kafaya bakın. Bu iyice herif olmuş ya. Gel gel gel. Gel ateş. Bak bak. Bakın zehir sadece Karabaş'ı bekliyor. Hani gelsin de gidelim bir ortalığı karıştıralım. Teşu. Ha şöyle ya bir. Bir bunlarla oyna. Bakın manyağa bakın ateş kadar. Gel gel gel. Vallahi o zehirin yanına giderse sıkıntı. Hani alıp gidebilir zehir onu. Ama Karabaş zehirle ilgileniyor anlamadım. Belki de zehirin hani kızana gelmesine sebep olur Karabaş Bey. Değil mi Teşu? <laughs> Lan Teşu, lan Teşu, lan seni manyak Teşu sen. Gel Karabaş gel. Gel Karabaş. Güneş battı, karanlık çökmek üzere. Gel, gel.
Gel Karabaş gel. Karabaş Karabaş. Bak bak. Yani bir saniye durmuyor. Gel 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 gel. Daha Karabaş durmaz. Karabaş. Gel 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 gel. Gel Karabaş gel. Karabaş bunlar gibi koyunlara gelmediği için koyunlara alışmamış aslında. Yani alışsa çok iyi olur. Çünkü belli olmaz. Yani bir gün o da koyunlara gelebilir. Gel Karabaş. Ama şu şekilde imkansız yani Karabaş yani bir saniye durmuyor arkadaşlar. Yemin ediyorum bir saniye bile durmuyor. Hani ateşle birlikte getirsek şimdi giderler. E biz orada yokuz. Giderler sürülerin içine dalarlar. Köpekleri tutarlar. Dayak yerler. Yani şimdiden dayak yeseler olmaz ya. Daha bir yaşındalar. Korkabilirler. Yani erkek köpek hani şu an duman için fark etmiyor hiçbir şey. Çünkü duman her şeyi görmüş. Yani her şeyi görmüş. Yani şu an dayak değse şey yapsa da korkmuyor. Ama bunlar şu an genç. Böyle bir yılsalar daha asla eskisi gibi olmazlar. Hele bu manyak hiç durmuyor. Ya bitmek bilmeyen bir enerjisi var. Gel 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 gel. Gel Karabaş gel. Gel. Aa. Yani illa bir şeylere saracak. <laughs> Ateş şeye, ateş şeye gelemiyor. Şu beni rahatsız etme. Seni manyak seni. He? Ateşe karışma. Vallahi ateş sinirletme. Seni teşhis seni. Diyor tamam oynayabiliriz ama abartma diyor. E Karabaş da zaten <laughs> abartabildiği kadar abartıyor. Tamam teşhis tamam. Gel Karabaş gel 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 gel. Seni manyak seni. Akşamları böyle gece olunca tam dumana benziyor. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Vallahi hırlayışı bile duman gibi. Bu yok hem karışıyor hem diyor bana karışmayın. Manyak şizofren seni. Gel. Gel Karabaş gel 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 gel. Gel. Gel Karabaş gel gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar karanlık olmak üzere. Hatta çöktü. Ben bir şekilde Karabaşı alıp gideceğim. Ne oldu? Ne oldu Ateş?
Baba, gel gel. Seni manyak seni. Seni seni manyak seni. Teşu ne oldu Teşu? Teşu. Ha, burasında bir şey var. Pars Efendi'nden geriye kalan. O Kur'an'ın içinde bir şey var. Bu Kur'an içi yara kapmış. Vallahi Kur'an'ın içi yara kapmış yarın. Sen eve gel, sana sprey sıkalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Karabaş Efendi'yi beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hepiniz Allah'a emanet olun.